Merhaba sevgili dostlar, hepinize hayırlı günler. Güzel bir perşembe bahar gününde sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda Çocuk ve Biz'de neler konuşacağız? Bediüzzaman diyeceğiz. Vefatının 50. yıl dönümünde Bediüzzaman Hazretlerinin çocuklarla diyaloğundan bahsedeceğiz. Çocukların Risale-i Nur'a bakışlarından bahsedeceğiz. Asrın müceddidinin ve aynı zamanda Kur'an'ın imani hakikatlerini tefsirini yapan bir şahsın çocuklarla da herhalde diyaloğunun olmaması düşünülemezdi. Biz de bugün istedik ki çocuklarla alakalı Risale-i Nur'da ne gibi yerler geçiyor, bununla alakalı konuşalım istedik. Hem de küçükken Bediüzzaman Hazretleri tarafından bizzat muhatap olmuş, onunla diyalog kurmuş bir beyefendiyi birazdan telefonla yayına alacağız, onunla konuşacağız. İnşallah verimli bir program olmasını ümit ediyoruz. Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
Şimdi Risale-i Nur'larda çocuklarla ilgili böyle mektuplarda özellikle güzel yerler var. Ve Bediüzzaman Hazretleri çocukların kendisine özellikle Afyon'da, Afyon civarında ve her yerde, yani gittiği yerlerde çocukların kendisine çok teveccüh gösterdiğini söylüyor. Faytonla gezinti yaparken çocukların etrafında koştuğunu ve ona doğru yöneldiğini söylüyor ve bundan bir işaret çıkarıyor. İnşallah bu çocuklar ileride Risale-i Nur'a hadim olacaklar, Risale-i Nur hizmetiyle meşgul olacaklar. Onların bu teveccühleri benim şahsıma değil, adeta gelecekte Risale-i Nur'un şahsı manevisine gibi yorumlar yapıyor. Ve bunlar çok tatlı yorumlar.
Evet. Şimdi geçen biz Salı akşamı 23'ü vefat ettiği gün Bediüzzaman'ın 50. tabii vefat yıl dönümü bugünlerde biraz fazlasıyla diğer basında da gerek televizyonlarda gerek gazetelerde, radyolarda çok bahsediliyor. Biraz da neden bu insandan bu kadar bahsediliyor diye düşünmesinde fayda var. Biz de o konuyla ilgili bir grup arkadaşımızla sohbet ettik. Bir noktada farkı üzerinde durduk. Şimdi sen de asrın müceddidi diye bir ifade kullandın. Yani tecdit hareketleri vardır İslam'da. Yani her asırda Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine göre, Ebu Davud'da geçen hadise göre bir müceddit gelecek. Yani müceddit tecdit eden, insanların kafasına dini yeniden anlatan, dinde hiçbir değişiklik yapmıyor, yanlış anlaşılmasın, dinde hiçbir değişiklik yapmıyor, adeta eskiyen kafalara dini yeniden anlatıyor. Yani bir noktada bir hani modernize etme gibi bir durum diyelim.
Yani uyum sağlatıyor. Böylece ifade edelim. Şimdi bu yine yanlış anlaşılmasın, uyum derken yani dinin aslını, özünü bozmak yok. Diyelim faytondan bahsettin. Eskiden fayton vardı. Ondan sonra artık bizim küçüklüğümüzde bir yere taksi tutulmaz, fayton tutulurdu. Yani at arabası bildiğimiz ama arkasındaki biraz daha süslü püslü araba kısmı ona binilirdi. Sonradan taksi çıktı. Aynen onun gibi yeni vasıtalara intibak diyelim. Uyum sağlatmak. Şimdi Cumhurbaşkanından, devletin en yüksek tepesindeki insandan, padişahtan, Abdülhamit'ten itibaren çocuklara kadar muhatabiyet. Bu önemli. Bunun için de hem kendisine güven olması lazım bir kişide, kendisine güvenmesi gerekiyor ki Abdülhamid'in huzuruna çıkma cesareti gösterip Darül Fünun açmasını düşünebiliyor musun? Yıldız Sarayı'nı Darül Fünun yap diyor.
Evet.
Yani padişahın oturduğu sarayı sen burayı Darül Fünun yap, üniversite yap, üniversite yap diyor.
Üniversite yap.
Şimdi <clears throat> kafasına koyduğu, yani eğer bu projeye uyulsaydı belki Abdülhamit devrilmeyecekti. Yani bu çeşitli çeteler tarafından belki de devrilmeyecekti. Ondan sonra Medresetü Zehra tezini anlatıyor. Burada <clears throat> ben tamamlamak istiyorum. O gün biraz eksik kaldığı için Medresetü Zehra'nın Risale-i Nur'a haline geldiğini ifade ediyor. Adeta Kastamonu lahikasında arkasından da bunu inşallah Risale-i Nur talebeleri gerçekleştirecek diyor.
Evet.
<clears throat> Yani kendi talebeleri bizzat ona göre kurumlaştıracaklar bu tezini, kurum haline de getirecekler diye ifade ediyor. Burada Kastamonu Lahikası'nın 51. sayfasında o da var. Ha
Yani manevi Medresetü Zehra zaten dershanelerde, hizmet evlerinde devam ediyor.
ediyor.
Maddi olarak da olacağını söylüyorsunuz.
Olacağını söylüyor. Bu aynı zamanda bir direktiftir, bir emirdir. Bunu yapmanız gerekir diyor. Şimdi burada muhatebiyet dedim. Ta tepedeki bir konu bu. Yani üniversite. Şimdi iniyoruz biz ilkokul talebesine.
Evet. Evet.
Anaokul talebesine iniyoruz. Anaokulu talebesine iniyoruz. Küçük çocuklarla ilgileniyor. Ve hemen burada ifade ediyor çocuklarla nasıl muhatap olunabileceğini. Yüksek bir insan bir çocukla konuştuğu zaman çocukların şivesiyle konuşursa çocuğun zihnini okşamış olur.
Evet.
Yüksek bir insan bir çocukla konuştuğu zaman çocukların şivesiyle konuşursa çocuğun zihnini okşamış olur. Yani çocukla konuşulurken büyük insan nasıl konuşacak? Çocuğun diliyle konuşacak, çocuğun şivesiyle konuşacak.
Evet.
Çocuğun fehmi, çocuğun aklı onun çatpat söylediği sözlerle ünsiyet peyda eder. Söylediklerini dinler ve anlar.
Yani çocuğun seviyesine inmek ve onun pedagojik formasyonunun yeterli olmasından bahsediyor bir anlamda Bediüzzaman burada.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Şimdi <clears throat> yani bir noktada biz bir çocukla konuşurken, küçücük bir çocukla konuşurken ne yapmamız gerekiyor? Yani biraz onun seviyesine inmemiz gerekiyor.
Evet.
Bediüzzaman seviyeye iniyor. Seviyeye iniyor. Çocukların seviyesine iniyor. Niye koşuyor yani çocuklar? Sence neye koşuyordur?
Orada o yöre halkında bir çünkü ilgi var, teveccüh var. Hatta birazdan söyleyecek herhalde Nevzat Müftüoğlu hocamız da bağlanacak yayına. Orada etrafın, eşrafın bir sevgisi var. Şimdi hükümet aslında sürgüne gönderiyor o bölgeye. İşte kimseyle irtibat kurmasın, yalnız kalsın diye, ama tam tersi köylüler tarafından, halk tarafından, herkes tarafından büyük bir ilgi ve sevgiyle karşılanıyor ve en amisinden en belki havasına kadar herkes etrafında pervane oluyor ve hizmetkar oluyor. Ne yapıyor? Hizmetin hatırına ve o insanın herkes sevmeye başlıyor. Çocuklarda da yöre insanından kaynaklanan işte Bediüzzaman dede diyerek koştuklarını, orada o bölgede yetişen insanlar, işte Afyon civarında, Emirdağ civarında yaşayan, Emirdağ lahikasında da mektuplarda var. Hep böyle ya da işte Bediüzzaman'ı küçükken gören insanlar Bediüzzaman dede diyerek koşuyorlar. Niye? Çünkü hem çocuklara seviyeye indiği için hem de Risale-i Nur'un o gelecekteki şahs-ı manevisine binaen.
Evet, şimdi bu senin sözlerini ben burada bizzat yerinden teyit edeyim, doğrulayayım yani.
Evet.
Bu masum taifenin masumiyetleri cihetiyle, yani çocuklar masum, günahsız, sevki fıtri denilen bir hissi kablel vuku ile, ön seziyle bir noktada kendiliğinden çocuklar bunu hissediyor.
Evet.
Risale-i Nur'un bu memlekette masum çocuklara ve kendilerine çok menfaati olacak diye akıl ve fikirleri derk etmediği halde o masumane his ile ve Risale-i Nur'un manası itibariyle tercümanına, analarına yalvarmalarından ziyade bir iştiyak ile koşuyorlar. Bu kadar bir arzu ile koşuyorlar. Ben de bu nevi küçük masumları, küçücük masumları dünyada evladım bulunmadığından Evladı manevi olarak dualarıma umuman dahil ettim.
Evet.
Her sabah bunları da nur talebeleriyle beraber dualarıma yad ediyorum. Şimdi Bediüzzaman'ın yine bir geleneği var.
Dua.
Yine bir farkı var.
İsim listesi var, duası var.
İsim listesi var, duaları var. Masum çocukları dualarını almış.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, adeta dünyadaki çocuklar onun duasındadır. Bu bizim hepimize bir mesajdır. Biz hocam bana dua et demiyorlar mı? Biz izleyicilerimize bize dua edin demiyor muyuz? Diyoruz.
Diyoruz, evet.
Mesela şu duayı biz yapmalıyız. Dünyadaki bütün çocuklar, bila istisna.
Hı hı.
Bu çocuklar için dua etmeliyiz. Neden? Bu çocuklar günahsız. Bu çocuklar masum. Yani bu çocukların günahsız olarak hayatlarını sürdürmeleri için dua etmeliyiz.
Evet.
Ne yapmış Bediüzzaman? Bunu oluşturmuş. Bunu kurumlaştırmış.
Hı hı.
Yani bir kendi etrafındaki talebeleri var, dua isteyenler var, isim listeleri var. Başka hadis-i şerifleri zaman zaman anlatıyoruz. Bir başkasının ağzından yapılan duanın günahsız olduğunu, günahsız bir ağızdan dua edildiğini. Çünkü sen günahkar da olsan benim için günahsızsın. Günahsız ağızla bana dua ediyorsun mesela. Bunu da müesseseleştirmiştir. O zaman ne oluyor? Bir dua ağı örülmüş oluyor dünya üzerinde.
Evet.
Adeta örülüyor. Bu duaların içine dahil olmak gerekiyor.
Evet.
Bu kendi öğrencileriyle, kendi talebeleriyle, okuyanlarıyla bir dua ağı örmüş ve bunun içine çocukları yerleştirmiş.
Evet.
Hemen arkasından çok önemli bir şey daha var. Bana dua ediniz çünkü ben çok hastayım diyor.
Evet.
Şimdi bu nerede görülmüş? Çocuklardan dua istemek. Bu bir eğitim değil mi?
Hı hı.
Bu mükemmel bir eğitim. Çocuklar dua istemeyi öğretiyor çocuklara aynı zamanda. Yani başkalarından biz icabında hani hocam bana dua et, işte bana bir genci gördüğümüz zaman bana dua et, çocukları gördüğümüz zaman dua et diye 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 insanların bu dua ağının içine sokmuş oluyoruz böylece.
Evet.
Ve gerçekten bizim duaya ihtiyacımız yok mu? Şimdi Bediüzzaman'ın bu kadar talebe yetiştirmesine, bu kadar kitap neşretmesine rağmen duaya ihtiyacı varsa benim, senin, onun neden duaya ihtiyacı olmasın ki?
Tabii ki hepimizin ihtiyacı var.
Yani birçok günahlarımız var. Yani dua dua derken işte mesela ben Şahsen kendim de buradan istifade ederek dualarıma çocukları dahil ediyorum doğrusu. Yani dünyadaki bütün çocuklar masum olduğundan bu çocukların ileride günahkar birer insan olmamaları için, günahkar birer insan olmamaları için dua ediyorum.
Evet. Hı hı.
Ve bu felaket helaket asrında, yani çok tehlikeli bir dönemdeyiz, çok tehlikeli bir asırdayız. Günahlar adeta her taraftan bizim üzerimize doğru saldırıyor, koşuşturuyor. Bu koşuşturan günahlardan korunması için, çocuklarımızın muhafazası için, gençlerimizin korunması için dua etmemiz gerekiyor. İşte bu duayı da bu geçen asırda yaşamış olan, uzun bir ömür sürüp hayatını mücadelelerle geçiren, birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalan fakat asla yılmayan, görünüşte sempatik bir hali olmamasına rağmen yaşlı bir insan ne kadar sevimli olabilir ki söz gelimi, fakat çocuklar annelerine koşmalarından daha hızlı bir şekilde onun yanına doğru koşuyorlar. Ben onun kucağına oturan çok arkadaşımla tanıştım.
Evet.
Onun faytonun tabii mesela özellikle bu Isparta Emirdağ arası, yani bu ilk sürgün yeri olan Barla'da yaşadıktan sonra Isparta'da da yaşamış.
Duasını almış.
Emirdağ'da sürgün yerlerinden birisidir. Adeta mekik dokumuş ikisi arasında sonradan da hayatın son yıllarında oradan Bolvadin'den geçerken bizim arkadaşlarımız küçükken arkalarından koşmuşlar, dua istemişler, elini öpmüşler. Elini öpmüşler. Onunla sık sık bir araya gelmişler.
Siz de herhalde gençliğinizde üstadı uzaktan görmüştünüz değil mi?
Ha, ben tabii biz zaman zaman, evet.
Öğrenciliğinizde, İmam Hatip'te okurken
Ben tabii okurken bizim okulumuza ev çok yakındı. Geçerken mesela düşünebiliyor musun? Futbol oynuyorsun okulun bahçesinde. Futbol oynarken arkadaşlardan birisi diyor ki Bediüzzaman geçiyor diye haber veriyorlar. Gayri ihtiyari herkes
saygı duruşuna mı geçiyor?
adeta saygı duruşunda bulunuyor. Topun falan arkasından gitmek yok. Gol atan atabilir, serbest serbest. Yani o sırada o batılıncaya kadar, öyle deriz yani, kayboluncaya kadar, araba oradan kayboluncaya kadar insanlar, çocuklar, arkadaşlarımız adeta saygı duruşunda bulunuyorlardı.
Gençler.
Bazen şu da akla gelebiliyor. Onu da hemen belirtelim. Bu biraz abartı değil mi? Biraz fazla değil mi?
Evet.
Yani insanlara bu kadar değer verme, insanları bu kadar büyütme, yüceltme.
Yüceltme.
Hemen bunu da belirtelim. O böyle bir beklenti içinde asla olmadı.
Ve insanları geri çevirdi. Geri çevrilenlerden birisi de benim. Yani 12 yaşında köyden gelen bir çocuk olarak başka birileriyle, o da senin deden, onu da söyleyeyim, anneden deden. Hoca, çok değerli bir hocamız vardı. Birçok bizim kasabamızda ki insanların birçoğunun hocasıdır. Onun ezan seslerini hiçbir zaman unutmam. O Burdur'a kadar gelmişti göz muayenesi için bizimle beraber. Ben Isparta'ya da sizinle beraber geleyim. Çünkü o zaman vasıta yok. 8 saat beraber yaya yürümüştük. Onlarla beraber.
Evet.
Ondan sonra şimdi şöyle bir hatıralar yad edelim madem bu vesileyle. Şimdi Burdur'un Çavdır ilçesi var şimdi. Kasabaydı o zaman. Oradan itibaren oraya kadar yürüyerek geldik. Oradan Burdur'a geldik. Göz muayenesinden sonra Isparta'ya indik. Onlar döneceklerdi. Hemen Bediüzzaman'ı ziyaret edelim dediler. Ve bizi de kapıdan çevirdiler. Dediler ki siz onun kitaplarını okuyun. Bunu hiç unutmuyorum. Bu beni çok etkiledi.
Ondan sonra kitaplarını okumaya başladınız yani.
Kendisini yüz yüze görüp elini falan öpemedim ama ondan sonra da bu bizim için bir kıvılcım oldu.
Evet. Belki bu daha tesirli oldu sizin için.
Evet.
O da bilinmez tabii, kader yönü daha farklı olur.
Tabii tabii.
Telefonumuz hazırmış baba.
Tamam.
Alo.
Alo.
Nevzat Müftüoğlu abimiz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Evet benim. Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Sizleri sorayım.
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. Babamla beraber stüdyoda programımıza devam ediyoruz.
Hocama da saygılar sunuyorum.
Bediüzzaman, çok sağ olun, onun namını alıyorum. Bediüzzaman Hazretleri ve çocuklarla diyaloğunu konuşuyoruz programımızda, vefatının da 50. yıl dönümü münasebetiyle.
Evet.
Siz de küçük yaşlarda Bediüzzaman'la müşerref olan, ondan dua alan ve onunla beraber olan birisisiniz. Neler anlatacaksınız bize?
Şimdi efendim, üstadımızın ya da bizim ifademizle hoca dedemizin, Bediüzzaman dedemizin zamanı ile örtüşüyor. Yani şöyle, biz küçüklüğümüzde Emirdağ'ında kendileriyle yani şöyle bir ünsiyetimiz, yakınlığımız oldu. Biz küçükken köynekler giyerek top oynardık. Yani oynadığımız alan da askerlik şubesi ile bizim evin arasında genişçe bir arsa vardı.
Evet.
Şimdi mesela ev oldu oralar. Orada arkadaşlarla top oynardık köyneklerimizle beraber.
Evet.
O top oynadığımız alanın hemen yanında köylere giden tek köy yolu. Yani Yeni Cami, askerlik şubesi, bizim ev. Bizim ev Yeni Cami'nin tam karşısında kıblesindeydi. İki yol, Süvermez, Elan, Ağalcık köy yolları oradan geçerdi ve üstadımız faytonuyla, genelde faytonuyla, ben zaman zaman böyle taksiyle gittiği de olur.
Evet, ama genelde faytonla.
Efendim, ağırlıklı olarak faytonlaydı ve bizim hayal dünyamızda hep o kendisini göstermiştir fayton olayı. 300 metre mesafeden görürdük geldiğini. O çok sevdiğimiz oyunu, futbol oyununu bırakır, koştururduk peşinden.
Evet.
Okşuyor ve biz faytondan <laughs> ya Ceylan abi veya Ziver abi, Zübeyir abi, yani tam tabii şimdi çıkartamıyorum.
Evet.
Bizi faytondan indirip hızla hareket ettiği zaman gene biz peşinden koşturuyoruz.
Evet.
Yani peşinden koşturmak sıradan bir olay değil. Neden? Çünkü biraz sonra annemin çamaşır tokaçla dayak yemek de var yani.
Evet.
Yani ayak tırnaklarımız kanıyor, diz kapağımız kanıyor, yere düşüyoruz. Bir de o tozlu yolda yürüyoruz. Her tarafımız toz oluyor. Annem o hali görünce tabii çamaşır çıkacağı için, şimdi gibi çamaşır makinesi yok.
Evet.
O tokaçlarla bizi dövüyor. Biz bütün bu riskleri alarak hoca dedemizin peşinden koşturuyoruz.
Evet.
Ta ki Apiş'in tepe dediğimiz 300 metre mesafede bu şekilde bir şeyimiz oldu.
Evet. Evet.
Daha sonraki dönemde üstadımız şehir kazanın merkezindeydi evi. Oraya gidip kendisine el sallardık. Şimdi üstadımızın tevazusuna bakın, alçak gönlüne bakın, çocuğa verdiği öneme bakın. Yani bizlere faytonda nasıl bir sevgi gösterdiyse, penceresinde de eserleri açıp o büyük bir tevazuyla pencereden bize el sallardı.
Evet.
Yani bu el sallama olayı da sıradan bir hadise değil. Ben memur çocuğuydum.
Tabii.
Babam adliyede çalışıyordu. Ve bizim köynekle çarşı içinde bulunmamız yasaktı. İşin garibi babamın odasıyla üstadımızın penceresi de karşı karşıya sayılırdı.
Evet.
Yani 200 metre mesafe.
Ailenizde Bediüzzaman'a karşı bir sevgi var mıydı?
Şimdi babam zaten adliyeci olması münasebetiyle defalarca üstadımızın kerametlerine şahit olmuş bir insan.
Evet.
Ağabeylerim aynı şekilde olaylarla, yani üstadımızla ilgili hadiselerle karşılaşmış insanlar. Şu anda Berlin'de eniştem var. O aynı şekilde bütün üstadımızla ilgili hatıralara vakıf kendi yaş dönemi itibariyle. Aynı zamanda Emirdağ'da üstadımızın eviyle benim Dünür babamın dükkanı dip dibe olduğu için eniştemle de hatıraları ve kerametleri var.
Evet.
Ve bunlardan mesela ben Emirdağ lahikasından bir yere hemen okuyarak konuya açıklık getirmek istiyorum. Şimdi
Buyurun, hızlıca okursak, evet.
hem masumiyetleri hem ileride tam nurcu olmalarına binaen dualarını kendi hakkımda makbul olacak diye onlara derdim. Madem siz benim evladım maneviyem oldunuz, ben de size dua ediyorum. Siz de günahınız olmadığı için duanız benim hakkımda inşallah makbuldür. Siz de bana dua ediniz çünkü ziyade hastayım derdi. Bakın, çünkü ziyade hastayım derdi. Şimdi bir seferinde böyle faytona doluştuğumuz zaman rahmetli babam da yemek, öğle paydosunu yemek yiyip iş yerine giderken babam üstadımıza selam verdi. Biz de seyrediyoruz, faytondayız, seyrediyoruz olayı. Üstadımız selamı aldı, babamı eliyle çağırdı. Babama bir şeyler söyledi. Biz lisanını anlamıyorduk üstadımızın. Yani konuşmasını anlayamıyorduk. Babam dedi ki çocuklar dedi, hoca dedeniz ne diyor? Ne diyor hoca dedemiz? Ben çok hastayım. Çocuklar bana dua etsinler diyor dedi. Böyle söylüyor hoca dedeniz deyince hep bir ağızdan Allah'ım hoca dedemizi iyi et, Allah'ım hoca dedemizi iyi et.
Evet.
Ondan sonra babam eğildi. Efendi Hazretleri dedi. Siz mübarek bir insansınız. Size saygımız çoktur. Lakin bu çocuklardan neden medet umuyorsunuz? Bunlar en nihayet bir çocuktur. Yani siz Allah'tan yardım isteseniz, Allah'tan iyi olmanızı, şifa talebinizi yapsanız olmaz mı dediğinde öyle söyleme üstadımıza.
Evet, Allah razı olsun.
Sonra bir de uçak.
Şeyi merak ediyorum bir de buyurun anlatacaksınız onu. Halkın genel olarak teveccühünde güzellik var ama olumsuzluklar hiç duyuyor muydunuz çocukken Bediüzzaman'la alakalı?
Şimdi efendim bir korku, bir dehşet ortamı hasıl etmeye çalışıyordu mevcut yönetim.
Evet.
Yani ürkütmek, korkutmak, böyle halkı uzaklaştırmak, yani Emirdağ'ına güya sürgün gönderildi yani Denizli'den.
Hı hı. Evet, evet.
Ve hatta kendisine biliyorsunuz tekliflerde bulunuldu. Yani sana harcırah verelim, ev kiranı verelim, geçimini sağlayalım gibi hepsini reddetti onların patenti altına girmemek için.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Emirdağ'da da devamlı olarak negatif bir propaganda vardı. Kürt devleti kuracak, şu olacak, bu olacak vesaire gibi.
Evet.
Fakat hakikati bilen insanlar, gerçeği bilenler <clears throat> ve bunlar olayları, hadiseleri halka dosdoğru anlattıkları için iyi niyetli kimseler daima müsbet tavır takınırlardı. Mesela Bodoğlu vardı, Çarşı Camii'nin müezzini.
Evet.
Ondan için Evliyaullah'tan bizzat denirdi ve Üstadımız Şafi olduğu için erkenden camiye gittiğinde orada namaz kılarken Bodoğlu Üstadımızın hoş kokusu, tevarik kokusunu çok beğenmiş, çok severmiş. Fakat kendisinden de istememiş.
Evet.
Bir gün kafasına koymuş, demiş ben bu şeyi Üstad namaza durduğu zaman çalacağım bu kokuyu.
Evet.
Yani çünkü öyle bir namaz kılışını görüyor ki kendisinden geçiyor üstad. Yani dünya ile alakası kalmıyor. Rahatça ben bunu cebinden alırım diyor. Arkasına geçiyor. Üstadımız bir türlü namaza duramıyor. Bir müddet sonra dönüyor. Bodoğlu al şu esansı da beni rahat bırak diyor.
Evet. <laughs> Evet.
Bodoğlu ertesi gün Emirdağ'a yayıyor bunu. Diyor ki ben kerametine bizzat şahit oldum.
Evet.
Bu Evliyaullah'tandır, bu büyük zattır, bu mübarek insandır. Bu tabii inançlı kesimde revaç buluyor.
Evet, bu tür tesirler uyanıyor.
Gerçekleri görüyorlar.
Şimdi son olarak da bu bir hatıra daha anlatacaktınız herhalde uçakla alakalı. Onu da alalım sizden, yayından çıkmamız gerekiyor.
Şimdi gene böyle faytonla geziye çıktığı zaman hoca dedemiz, ben öyle ifade edeyim çocukluk ifadesiyle, hoca dedemiz faytonla çıktığı zaman biz de peşindeyiz.
Evet.
O afişin tepeye vardığı zaman zirveye oradan itibaren bırakıp geri dönerdik.
Evet.
Yalnız zaman zaman şöyle bir ekstralık olurdu. Biz o afişin tepeye doğru yürüdüğümüz, faytonun arkasından koşturduğumuz zaman 3-4 tane uçak hasıl olurdu hemen. Ve bunlar alçaktan uçuş yaparlardı. Alçak uçuş.
Evet.
Ve bizim bulunduğumuz alanda daireler çizerlerdi. Ve ondan sonra da üzerimize dikdörtgen prizma şeklinde ince sabunlar atarlardı. Yani firmanın ismini vermek istemiyorum.
Evet.
O firmanın sabunlarının adeta reklamı gibi. Yani biz reklam için iyi de biz çocuklara niye atıyorsunuz sabunu? Gidin Emirdağ'ın içine atın, değil mi?
Evet.
Yani kamufle ederek, yani böyle takip ettiklerinin hissedilmemesi, anlaşılmaması için böyle bir
Evet.
Olaylar da zaman zaman tekerrür ederdi yani.
Yaşadınız. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Bizi o günlere götürdünüz. Gerçekten gözümüzde canlandırdınız. Ne kadar güzel Bediüzzaman Hazretleri ile beraber hemhal olmuşsunuz çocukluğunuzda. Allah razı olsun diyoruz. Bundan sonraki yaşamınızda da güzel işler yapmanızı inşallah niyaz ediyoruz.
Allah sizden de razı olsun.
Hoşça kalın.
Ve şurası da bir gerçek. O zamanki çocuklar şu anda dünyanın her bir yerinde hizmet ediyorlar. Üstadımız diyorlar ya, bunlar ileride büyük nurcular olacaklar ve el an hizmet ediyorlar.
Evet, elhamdülillah. Evet. Evet, Allah razı olsun. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hayırlı.
Evet, Nevzat Müftüoğlu Beyefendi'yi dinledik. Herhalde sizin yaşlarınızda, değil mi?
Evet, evet. Tabii.
Çocukluğunda hatta yayın öncesi konuştuğumuzda şöyle demişti. Sarışın, yeşil gözlü bir çocukmuş. Bediüzzaman Hazretleri de çocukların hepsini çok seviyor. Nevzat Müftüoğlu Beyefendi'yi de ayrıca böyle gözlerini dikerek ona çok sevgisini ishar edermiş, gösterirmiş. Ne güzel çocukluğunda böyle bir sevgiyle muhatap olmak, eminim o sevginin, odağının ışığıyla ömrü bereketlenmiştir, güzel bir ömür geçirmiştir. Şimdi Risale-i Nur'ların çocukların da o iman hakikatlerine ihtiyacı var şüphesiz. Bediüzzaman bunu bir mektubunda belirtiyor. Ancak herhalde aramıza girmemiz gerekiyor.
Tabii, tabii.
Aradan sonra sohbetimize devam edelim.
Evet.